Evet, şu anda Belçika'da Sanicole'da Air Show'dayız ve yanımızda SoloTürk pilotları var. Keleş Binbaşım, öncelikle sizden başlayalım. Hoş geldiniz Take Off'a, tekrar görüştük Çiğli'den sonra.
Evet, güzel oldu.
Şovu genel bir değerlendirir misiniz bize?
Sanicole, Belçika'nın en doğusunda bulunan bir meydan. Küçük bir şov, küçük bir pist. Dolayısıyla biz buradan kalkamayacağız. Kleine Brogel meydanında uçağımız. Oradan kalkıp gösteriyi icra edip tekrar buraya ineceğiz. Ortamı görüyorsunuz. Çimlerin üzerinde gayet güzel. Genellikle pervaneli uçaklar burada mevcut. Bizim için güzel bir şans oldu buraya katılmak. Mutluyuz.
Sabahtan beri biz de genel ortamı bir değerlendirmek için herkes bir dört gözle sizin şovunuzu bekliyor. Biraz hemen size konuşalım. Şov hakkında genel bir bize bilgi verir misiniz? Genel bir paket mi uygulanıyor yoksa her gösteri için ayrı ayrı mı planlama yapılıyor?
Gösteriler için belirlediğimiz 3 tane paketimiz var. Bu hava durumuna göre değişiklik gösteriyor. Eğer hava güzelse yüksek paket dediğimiz genelde şakülü hareketlerin, yani dikey hareketlerin olduğu paketimizi uyguluyoruz. Bulut seviyesine göre alçak paket ve yatay paket kalktıktan sonra Keleş Binbaşım bulut alt tavanına bakarak belirliyor. Yerde sürekli ben veya Ahbap Yılbaş'ın güvenlik emniyet subayı olarak görev yapıyoruz. Sürekli telsiz temasında bulunarak birbirimize gerekli girdileri, gerekli doneleri iletiyoruz.
Peki şu anki hava şartı ve pisti bir değerlendirirsiniz. Yani daha doğrusu gösteri alanı. Demin bir kuşlar geçti, bir leylek sürüsü geçti.
Belçika, evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii işte güvenlik emniyet subayının görevlerinden bir tanesi de o. Uçan pilot her zaman bunları göremeyeceği için yerden onlara ikazda bulunmak. Belçika hava durumu sürekli değişken bir hava. Şansımıza şu an için alçak pakete müsait gözüküyor. Gösteri anında belki yüksek paket olabilir, belki yatay paket olabilir. Onu kalktıktan sonra Keleş başını değerlendirip telsizden bize ikaz edecek. Biz de ona göre gerekli girdileri kendisine yapacağız.
Peki hemen bir kısa yer değiştirelim. Sizi yanıma alayım. Gösteriden evvel mutlaka her uçuşta olduğu gibi mutlaka bir briefing oluyor. Neler konuşuyor, neler planlıyorsunuz?
Bu briefingde öncelikle uçuş emniyet, gösteri emniyet subayıyla gösteri pilotu ve diğerinde her ihtimale karşı üçümüz olacak şekilde briefing yapıyoruz. Bu briefingde o gün hangi iki pakette mutlaka inceliyoruz. Üç pakette aslında. Yüksek, alçak ve yatay paket olarak. Onun detaylı briefingi yapılıyor ihtimaller göz önünde bulundurarak. Aksi bir durum gelişirse buna en kısa zamanda nasıl emniyetli bir şekilde müdahale edeceğimizi konuşuyoruz. Onun haricinde anlatıcı o gün özellikle halka vurgulamak istediği bir şey varsa veya gösteri pilotunun yapacağı bir hareket üzerinde durulması isteniyorsa o tekrar briefing ediliyor. Genel olarak her şeyi konuşuyoruz diyebiliriz.
Peki tekrar Keleş Binbaşı'ma döneyim.
Alçak paket uygulanacak dediler bugün. Emniyet subaylarımız öyle gözüküyor şu anki havaya göre.
Yani bakacağız, uçacağımız saate göre daha var.
Sizin tabii mutlaka hepsi aynıdır ama ve sizin tercih ettiğiniz veya seyirciler açısından göze hoş gelen hangisi?
Ya 3 pakette biz özellikle hani daha önceki konuşmalarımızda da anlatmıştık. Bütün hareketleri her kesime hitap edecek şekilde seçtik. 3 paketimizde de gayet güzel, yani herkesin kendinden bir şeyler bulabileceği, herkesin hoşlanabileceği hareketler var. Dolayısıyla üçü de bizim çocuğumuz. Hepsini de yapabiliriz. Güzel olacak diye ümit ediyoruz. Evet.
Current demo pilot Major Murat Keleş has more than 2,500 flying hours and has been in service for 15 years now. He's checking the weather if it will be a high show or a low show now. Sayın konuklar, alçak paketimizde hava durumundan dolayı gösterimize devam edeceğiz. Umarım gösterimizi beğenirsiniz. Now it's decided to be a low show and he's approaching the maneuver called Cuban 8, but it will be only one leap of the Cuban 8 under 600 kilograms of weight over the pilot. Another maneuver called it's a barrel roll. Karşınızdan fıçı tono için altındaki altın renkli paha biçilemez ay yıldızını göstermek için yaklaşıyor. Now he will execute the maneuver slow motion tono. Sayın izleyiciler, SoloTürk sağ tarafınızdan uçakta bulunan her üç kumanda ekseninde de kumanda verilmesini gerektiren ve oldukça yapılması zor olan bir hareket olan yavaş tono hareketi için sağ tarafınızdan yaklaşıyor. Pushing in now, at the same time pulling the rotor off, and now he's pulling again. Has the fortunate to be the demo pilot of the next is Captain Fatih Batmaz. He has more than 2,000 flying hours on the This position maneuver he will go from your right hand side to the first passage. 6 knots and he's going to wait all the time. Sol tarafınızdan SoloTürk ters geçiş hareketi için yaklaşmakta ve tam karşınızda tersten terse bir tonoyla manevrasına devam edecek. Bu harekette içeride pilota eksi bir G yükü binmekte, yani üzerindeki uçağın başına doğru sürmekte. Using the F-16 power 28,000 livres of engine power almost to its extent, and he will put on the G of 7 to 9 Gs, forcing the pilot instead weighting up to kilos of 800. Bu harekette pitch back side back hareketini üzerine 700-800 kilo binerken
En iyi uçuş gösterisini alan, ödülünü alan gösterisine devam ediyor. Sol tarafımızda bu sefer ters köşe hareketi için yine ekstrem bir hareket olacak. SoloTürk performing roll to forward maneuver, taking his plane from the tunnel at a G of 6,000. Moving his 540 degree tunnel, the pilot will take the negative again for more than 10 seconds of time, forcing him to the limit of the pilot.